Türk dünyası bir kez daha kenetlendi. 6 Şubat depremlerinin ardından Türkiye'nin yardımına ilk koşan ülkeler Türk Devletleri Teşkilatı olağanüstü zirvesinde buluştu. Açılış konuşmasını yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan zirve için çağrıda bulunan Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'e teşekkür etti. Zirvede Türk Yatırım Fonu ve bundan sonraki afetlere karşı ortak sivil koruma mekanizması kurulmasına karar verildi.
Çağrı Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'den geldi. Türk Dünyası Teşkilatı olağanüstü toplandı. Zirveye Ankara ev sahipliği yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan toplantı öncesi konuk devlet başkanlarını tek tek karşıladı. Aile fotoğrafı çekildi. Zirve sonrası 16 maddelik bir bildiri yayımlandı. Teşkilatın deprem sonrası Türkiye Cumhuriyeti ve halkıyla dayanışma içinde olduğunun altı çizildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Türk Devletleri Teşkilatı olağanüstü zirve toplantısına ilişkin basın toplantısı düzenledi. İşbirliğinin daha ileri seviyeye taşınması için afetlere yönelik olarak Türk Devletleri Teşkilatı Sivil Koruma Mekanizması'nın kurulacağını belirten Erdoğan, zirvede Türk Yatırım Fonu kurulması kararı alındığını açıkladı. Fonun Türk dünyasında ekonomik bütünleşmeye katkı sağlayacağını vurguladı.
Yatırım Fonu kurucu anlaşmasının imzalanması zirvemizin somut kazanımlarından biri olmuştur.